Ama şöyle bir hani biraz polyannacılık dersin ya, e, ya daha çok yeni. Yani gelişime açık, öyle bakıyorum, pozitif anlamda değerlendirirsem ama Galatasaray'ı kurtaracak bir sol bek mi? Galatasaray'ın bu takımına uyum sağlayacak Köhn, şu andaki Köhn mu? Hayır değil. Yani ben e, şimdi Galatasaray yönetiminin hızlı aksiyon alıp orayı hemen uygun bir oyuncuyla, önceden belirlenmiş bir oyuncuyla, temas kurulan bir oyuncuyla doldurulacağını bilsem derim ki Köhn hemen satılsın, hemen takviye yapılsın. Ama eğer ki Galatasaray yani Eylül ortasına işte o transfer döneminden bir üç beş günümüz daha var ya Avrupa'ya göre. Eğer oraları bekleyecekse bu bende kuşku yaratıyor. Yani bu anlamda söylüyorum. Belki Köhn'e biraz sabredilmeli diye. Çünkü yerini dolacağının garantisi var. Yani Boey'i sattınız geçen sene. O boşluğu dolduramadın. Gittin oraya yere aldın. Zaten hiç yoktu. Bildiğimiz hikaye. O yüzden kafamda kuşku var. Ha, Köhn biraz üstüne düşersen biraz gelişime açık, biraz öğretilebilir. Evet ama e, izleyenin yorumuyla e, başlayayım. Hücumda sana çok katkısı yok. Asıl problem de bu. Yani bir yeri tam yapsa deriz ki diğer tarafları boş verebilirsin. Ama Köhn'de bu yok. Asıl sorun, asıl soru işareti bırakan Galatasaray bu bence. Ha, özür diliyorum. Şey, Rui'yi de sordun. Ya e, ben otuz üç yaşındaki e, bir oyuncunun hani Köhn'ü sattım sekize, Rui'yi aldım bire, bir buçuğa ki geçen sene çok fazla net on bir maçı yok. Şampiyonlar Ligi falan da oynadı bildiğim kadarıyla ama şey böyle hani e, süresi az olarak oynadı. Bazı maçlarda sakatlığı nedeniyle oynamadı. Yani o yüzden de böyle bangır bangır Rui'yi alalım, burayı kurtarır Galatasaray adına diyeceğim bir süreç yok. E, hani o yüzden belki sekiz milyon verdim, bonservisi daha genç bir oyuncuya yatırsan en azından bak bir sonraki satışın oluyor. Köhn'ü şu anda eleştiriyoruz. Galatasaray'da gitmiyor diyoruz ama yaşı, konumu, yıllık ücreti nedeniyle rahat bir şekilde satma imkanın doluyor. Bunlar da e, şey bu transfer sürecinde Galatasaray'ın, Türk takımlarının özellikle gitmesi gereken yol.
Abi yine izleyicilerimizden gelen sorular var. İbrahim Harmandalı e, isimli bir izleyicimiz demiş ki sol bek ihtiyacı geçen seneden de belliydi. Ama yönetim niye böyle transferleri lig başlayıncaya kadar bırakıyor demiş. E, aslında geçen seneden belli olan bir transfer daha vardı. Orta saha transferi biliyorsun ki. Abi sen e, bu transferdeki gecikmelerin orta saha, sol bek gibi e, belirsizlikleri neye bağlıyorsun? Çünkü bazı iddialara göre maddi sıkıntı yaşadığına dair de bir e, duyumlar geliyor mesela. Yoksa e, yönetimsel bir sorun mu? E, sence sorunun kaynağı burada nedir?
Şimdi geçen seneden beri sol e, bek, e, evet Köhn o alarmı verdi zaten, hepimiz biliyoruz ama şöyle de bir durum var. Yani yabancı sınırı tekrar değişti. Şimdi limitsiz yabancı hakkın olsa Köhn dursun, istiyorsan Rui'yi de al uygunsa. Genç bir oyuncu da al yani yabancı olarak. Şimdi Avrupa'da bazı takımlar bunu yapıyor biliyorsun. Genç oyuncular alıyor, kiralıyor, döndürüyor falan. Kiralık oyuncu departmanı diye bir bölüm bile var bazı kulüplerde. Yani sırf genç oyuncu alıp farklı yerlere kiralıyorlar. Bu ayrı bir şey ama yabancı limiti bu artı iki bile daha yeni çıktı. Yani o yüzden bunun bir değişmemesi lazım ki kulüplerin geleceğe yönelik yabancı hamlesinde bir net karar vermesi lazım. Galatasaray'a e, Alanya'daki Yusuf Özdemir'di, işte Sivas'taki Uğur, bunların hepsi için görüşme bile yaptı. Yani yerli sol bek almak için baktı. Yabancı için hiç, hiç bakamadı. Çünkü zaten takım kalabalık yabancı anlamında. Köhn gitmeden ben yabancı bir oyuncu alacağını düşünmüyorum. Çünkü limitiniz yok. Eldeki Oliveira'dan falan çıkmaya çalışıyorsunuz. Tete'yi, Zaha'yı göndermeye çalışıyorsunuz. Hem Köhn var hem oraya bir yabancı sol bek. Böyle bir imkan olmadığını düşünüyorum. Gelelim işin para konusuna. Para konusunda ben bunu sıkıntı olarak görmüyorum. Ama kulüplerin limiti var mı? Var. Galatasaray'ın azaldı mı? Azaldı. Buradaki problem ne biliyor musun? Galatasaray yönetiminin ya bizim bir limit problemimiz var dememesi. Biz bunu gazetecilerden, muhabirlerden, oradan buradan toplayan yani iç kaynaklardan alıyoruz. Yani asıl problem bu. Siz deseydiniz ki ya bizim bir limit problemimiz var. Şu kadar bonservisimiz var. Şu kadar oyuncuya yatırım yapacağız. Ona göre yapacağız. Her şeyi gizli kapaklı yürütmeye çalışıp hiçbir şeyi gizli kapaklı yürütemezsen burada bence sorun geliyor. E üstüne de transferde gecikiyorsun ve hani gecikiyorsun, Sarayı kötülemek için söylemiyorum. yirmi milyon euroya varan bir maliyetle oyuncu alıyorsun ve bunu da hani hem taraftarı üzüyorsun hem zaman kaybediyorsun. Süper Kupa'ya yetiştiremiyorsun. E bunlar da problem. Onun dışında da Galatasaray'ın bence net bir şekilde Köhn gidiyorsa sol bek, Kerem gidiyorsa kanat takviyesi yapması lazım.
Abi yine izleyicilerimizden gelen sorular var. Abi Galatasaray kaç transfer yapacak demiş ve diğer bir izleyicimiz de şöyle sormuş. Galatasaray hangi transferleri yapacak diye. İstersen şöyle devam edelim. Galatasaray'ın hangi veya kaç tane transfer yapacağı gerçekten şu an belli değil gibi duruyor. Ee, sen de biraz sonra cevaplarsın. Soruyu sana şöyle ileteyim o zaman. Sen Galatasaray'ın hangi bölgelere ve ne kadar transfer yapacağını düşünüyorsun ve sence ne zaman bu transferler başlar?
Şimdi orta sahada Torreira-Sara uyumunu daha göremedik. Yani eleştirdiğimiz konu buydu. Yıllardır probleminiz var orta sahanın göbeğinde. Ve buraya ya buraya erkenden oyuncu alacaksınız ki Torreira ile uyum kuracak. Kurmazsa Belki yedek oyuncu alacaksın. Belki burayı yedekleyici kulübeye beş milyon euroluk bir oyuncu alacaksın. Yani transferde Galatasaray yönetim bazında geç kal, ya tarih olarak geç kalmamış olabilir. Ama burada bir problem var ve yanındaki Torreira da uyum sağlaması gereken bir oyuncu. Sara umarım tutar, umarım devam eder. İyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu vesaire. Ama ya tutmazsa, ya beklenen başlangıcı yapamazsa, Young Boys maçlarınız var. Yani hep Galatasaray'a gelen oyuncular Ekim'de, Kasım'da toparlanacak gibi, uyum kuracak gibi. Bence asıl sıkıntı bu. Kaç transfer yapılacak? Artık Sara, Torreira ile beraber banko oynayacak. Hatta zaman zaman Mertens'in yerinde de oynayacaktır. Öyle göreceğiz. Orası tamam. Sağ bekte Jelert, yani bütün yeni transferlerin uyum kuracağını varsayarak söylüyorum. Sol beke Köhn yerine Köhn'ü satıp bir oyuncu alınmaya çalışılıyor. Kerem durumu belirsiz. Kerem Aktürkoğlu da giderse Spartak'la bir yıllık ücret bazında görüşmeleri var. Yoksa Galatasaray anlaştı bonservis olarak. Yıllık ücret bildiğim kadarıyla dört milyon euro istiyor Kerem. Ee, en sonunda Spartak üç milyon eurolara çıkmış durumda. Eğer öyle bir anlaşma olursa Kerem de gider. Onun dışında Galatasaray'da fazla da bir transfer yapacak yer kalmaz. Bir de Oliveira'nın gidişi falan olacak ki ona göre de kadroda dengeleme yapılacak. Ee, bir de ben artı ikiyi merak ediyorum. Orayı çok iyi yönetmek lazım. Mesela Batshuayi iyi bir hamleydi. Okan Hoca'yı burada tebrik etmek lazım. Hazır, düzenli oynayan bir oyuncu aldı ve ilk haftayı da kurtardı. Ama o tribündeki artı iki kim olacak? O jokeri Galatasaray'ın iyi değerlendirmesi lazım.